Bundan sonra kızmayacağım biliyor musun taraftarlara? Ben o Volkan'a, ben Volkan'a Türk Telekom'da küfür edildiği zaman, terk ettiği zaman belki de Türkiye'de birkaç kişiden bir tanesiydim ben.
Oo. Be- beraber konuştuk.
Haklıydık.
Aynen öyle.
Evet, haklı dedim. <clears throat> Haklı yeter dedim. Nedir bu kardeşim? Futbolcu deneme tahtası mı? Devamlı da küfür edecekler. beş metreden küfür edecekler. üç metreden küfür edecekler sana. Falan filan dedik. Hep devamlı eleştiriler yaptım. Döndüm. Milli takıma alınması gerektiğini defalarca buradan söyledim.
Evet.
Milli takıma defalarca alınması gerektiğini Fatih Terim'e de buradan çağrı yaptım. Ardalar alındı, Burak alındı. Bak Volkan da alınsın. Volkan Türkiye'nin tartışmasız en iyi yerli kalecisi. Bizim kaleci Volkan Başakşehir'deki ikinci. Yani.
Evet.
Ondan sonra da ikinci. O da iyi kaleci. O da iyi kaleci.
Tabii.
İkinci. İşte Trabzonlu Onur olsun. Bizim şey olsun. Öyle sayabilirsin.
Tolga, Harun, Bursasporlu.
Ha, öyle sayabilirsin. <clears throat> Şimdi bunun yerine Sabri'yi koyalım. Bu tezahüratı Sabri'nin yaptığını düşünelim. Şeyde, Sinan Erdem'de.
Hı hı.
Sabri yaptığını düşünelim.
Ülker Arena'da. Ha şeyde, Abdi İpekçi'de.
Ülkelerin adam bunlar. Abdi İpekçi de mi Sinan Erdem?
Evet.
İşte orada yani ben basketi çok fazla salonlarına bilmem ben basket salonlarını, basket maçlarını çok fazla takip etmem de ayrıca.
Fark etmiyor. Ne, ne fark eder? Ne fark eder?
Bugün ne olurdu? Fenerbahçeliler ortalığı değil mi yangın yerine çekirseydi Galatasaraylılar gibi tersi olacaktı değil mi?
Aynen öyle.
Biz ne diyecektik Ertem?
Aynen öyle. Aynısını söyleyecektik.
Aynı söylemlerimizi devam ettirecek.
İsim değişecekti.
İsim değişik.
<clears throat>
İşte benim hep derdim bu. Niye milli takım futbolcusunu çıkarken hiçbir taraftar alkışlamıyor bu zamana kadar?
Serkan, tweetler nerede?
Hiçbir taraftar, hiç ben milli takım oyuncusunu çıkarken alkışlandığını görmedim. Burada Türk futbolunun yıldızı Arda Turan, belki göz bebeğimiz, belki Türkiye'nin, ya belki de Türkiye'nin, belki de Türkiye'nin, belki de Türkiye'nin en büyük reklamını yapan.
O da İspanyollar alkışlıyor.
Yani tarihinde, tarihinde bir bizim Rüştü gitti oraya Barcelona'ya oynamadı. Az oynadı yani Rüştü diyebilirim. O da Rijkaard falan filan. Onun dışında Türkiye'nin en önemli oyuncusu Arda Turan göğsümüzü kabartıyor. Kendi Türk seyircimiz tarafından kendi ekmek yediği ülkesinde kendi arkadaşları tarafından kendi bayrağının altındaki insanlar tarafından yuhlandı. Ne kadar kötü bir şey değil mi?
Doğru.
Bir futbolcu için en kötü olan nedir? Kendi takımının onu yuhlaması. Rakip takımın değil, kendi takımının. Bunu da yaşadık. Değil mi?
Evet.
Şimdi tabii Arda öyle e, bu tip çok böyle tezahüratlar içine girmedi ama hep söylüyorum bu fanatizmi bırakmak lazım. Futbolcu arkadaşlarımız bu fanatizmi bırakmaları lazım. Bunu Galatasaraylılar da yapıyor, basketbolcusu da yapıyor, o da yapıyor, bu da yapıyor falan filan. İşte Fenerbahçeli basketbolcusu da yapıyor, bilmem ne bakıyor, görüyoruz. Sadece amaç ne burada? Acaba Fenerbahçeliler mi? Acaba bunlar Galatasaraylı mı? Acaba bunlar Beşiktaşlı mı? Acaba taraftara yaranmak mı?
Taraftara şirin görünmek. Şimdi bunu Sabri'nin yaptığını düşünelim bu tezahüratı. Ben burada Sneijder de yaptı. Fener ağlama diye Sneijder'de ağır eleştiri yaptım. Değil mi? Sneijder dedim. Hiç yakışıyor mu sana dedim. Bırak seni Türkiye'deki Fenerlisi, Galatasaray, Beşiktaş, herkes seni seçsen üst düzey bir adamsın.
Evet.
Üst düzey bir oyuncusun değil mi? Yakışıyor mu sana dedik. Onu da eleştir. Ama bu Volkan'a hiç yakışmamış. Hiç yakıştıramadım. Hiç yakıştıramadım. Volkan düzeyindeki, yarın belki Volkan milli takım kaleci antrenörü olacak değil mi?
Evet.
Değil mi? Galatasaraylı futbolcular gelecek mi? O milli takıma gelecek değil mi? E sen Volkan Galatasaray'a sinkaflı edilen bir küfürün içinde bulunuyorsun Volkan.
Olmaz.
Tamam bizim bizim de mesela biz konuşuruz.
Olmaz.
Biz şimdi bak Ertem, bir telefonda konuşma yaparsın. Senin sesini kalleşçe dinlerler, yayınlarlar. Bu eyvallah. Telefonda herkes dinlersin, herkes bir şeyler söyler. Tamam mı kardeşim? Burada Volkan'ı çektiğini biliniyor mudur?
Biliyor tabii canım.
Çekildiği biliyor değil mi?
Biliyor tabii.
Biliniyor.
Sahanın ortasında bir getirsene ekrana Serkan.
Röportaj sahanın ortasında da var değil mi? Bak sahanın ortasında. Dışarıdaki görüntüyü de diyeyim ki sonra çekilmişti ama sahanın ortasındaki tezahüratın içinde var değil mi?
Tabii.
Ha dersin ki çekilmeden yapıldı. Bilinmeden yapıldı. Haberim yoktu. Ağzımızdan kaçmış, özür dileriz. Ama Volkan'a yakışmamış. Ayıp etmiş Volkan. Arkadaşlar benim şimdi Galatasaray taraftarlar benden daha fazla ağır bir yorum. Bundan daha fazla ağır olmaz. Volkan'a yakışmamış, ayıp etmiş. Çok ayıp etmiş. Bundan sonra da Türk Telekom'da Volkan'a Fenerbahçe şey Galatasaray taraftarı küfür ederse ben Galatasaray taraftarına bir şey söylemem.
Fenerbahçe nereye gidecek?
Telekom'a gidecek. Değil mi? Bundan sonra eğer Galatasaray taraftarı, bak kusura bakmayın ha. Bak bunu aynısını Galatasaraylı futbolcu da yapsa aynı sözleri söylerim. Hep çünkü ben bunlara karşıyım. Küfürlere, bu tip şeylere, futbolcuların bu kadar fanatik görünmelerine karşı. Ben yarın Volkan'ı milli takımlar antrenör olarak görmek istiyorum. Ama böyle nasıl olacak Ertem?
Olmaz. Olmaz abi. Olmaz.
Ben yarın mesela niye artık son yıllarda büyük oyuncular Fener'den Galatasaray'a, Galatasaray'dan oraya gitsin?
Olmaz Sinan abi.
Abi tribünlere seyirci çekmektir bu. Ama bu şimdi Volkan bırak seni Fenerbahçe değil, seni Türkiye sevsin arkadaş. Bak Volkan, belki de bu Türkiye'de seni benim kadar da koruyan olmamıştır. Sen, Emre Belözoğlu, Burak Yılmaz ve sizin yüzünüzden de çok ağır küfürler de sosyal medyadan işitmişimdir. Ama bu yakışmamış sana Volkan. Ayıp etmişsin. Burada ayıp etmişsin. Sen tamam kendini bu heyecana kaptırmışsın ama ha dersin gidersin sahanın içinde şu sevgi gösterisini yaparsın. Basketbolcu arkadaşlarını ama şu görüntüde diyeyim ki bak şu görüntüde seni sonradan çekmişler olabilir. Havaya girmiş olabilirsin.
Seni telefonda dinlememişler.
Artık
Seni gizli çekmemişler. Ama sahanın içindeki görüntüye bakalım. Ha, bak bu görüntüyü, bu görüntüde bunu vermen hoş olmamış.
artık sosyal medya denen bir şey var. Her şey canlı yayın. Bak reklama girerken bile biz Instagram'dan canlı yayın yapıyoruz.
Hoş olmamış Ertemciğim.
Hareketlerimize, her şeyimize dikkat etmemiz lazım.
Bu Volkan, Volkancığım yarın akşam ben şimdi ne diyeceğim mesela, seni çok sevdim biliyorsun.
Hele Volkan Demirel.
Ne diyeceğim yarın? Ahmet Çakar'a burada şeylere, Rasimlere falan. Ne diyeceğim?
Sinan abi, Volkan Demirel yarın maç sonrasında, maç sonunda çıksa bütün kameraların önünde arkadaşlar yanlış oldu.
Yanlış yaptım demesi. Yanlış yaptım, heyecanıma kapıldım demesi gerekir.
Heyecana kapıldım dediğin gibi.
Demesi lazım.
Özür dilerim. Bütün Galatasaray camiasından, dostlardan özür dilerim dese ayakta alkışlarım biliyor musun?
Demesi lazım. Demesi lazım. Ayakta alkışlanacak bir durum yok da Ertem.
Gerçekten bak.
Demesi lazım.
Ama demez.
Demesi lazım. Onun yöneticisi, bakın yöneticisi, abi bu gerginlik nereye kadar gidecek?
Diyemez. Diyemez. Aynen öyle ya.
Bak bu gerginlik nereye? Bunu aynı şekilde Galatasaraylı buna cevap verirse aynı şekilde Galatasaraylı'ya da söyler. Ama ben burada onu söylemem. Ben Volkan'a küfür edildiği zaman Türk Telekom Arena'da en ağır tepkiyi koyan adamım. Milli takım, milli takım alınmasını en çok söyleyen benim. Ama Türk Telekom'a bundan sonra giderlerse, Volkan'a tepki koyarlarsa, Volkan da der ki, şey Galatasaray taraftarı bana der ki, ne anlatıyorsun kardeşim der. O bize etti, biz de ona ediyoruz der. Bu kadar Ertem.
Der.
Bir de. Niye Muslera'ya kimse etmiyor?
Muslera gider bugün Şükrü Saraçoğlu stadında, Ülker Arena'da maç seyreder.
Her yere gider.
Kimse bir şey söylemez.
Muslera her yere gider. Muslera her yere gider Ertem. Ama Volkan'a yakışmamış. Volkan koçum ayıp etmişsin. Yarın çık maçtan sonra evet bir heyecana kapıldım.
Bence de.
Söylemem gerekiyordu demen lazım Volkan'cığım. Bak Volkan'cığım benim bu yaptığım çok yumuşak fikrimi beyan ettim.
Aynen Volkan.
Yanlış yaptın, hata yaptın. Bu sana yakışmadı. Milli takımda kaptanlık yapmış, bu kadar milli takım formasını giymiş. Türk futbolunun en önemli yıldızlarından bir tanesi sen kaleci olarak da. Seni Fenerbahçelileri çok seviyorlar ama bunu yapıp da seni daha çok sevecekler diye de bir kaidede yok.
Tweet.
O sosyal medyadaki fanatizmle de çok fazla da ilgilenme.
Gerek yok.
Gerek yok. Sen, sen bu görüntüde olacak bir adam değilsin bu küfürün içinde. Yarın akşam burada daha sert bir yorumlar gelecektir. Ama ben burada hep senin için çok kavgalar ettim. En son yine bir abiler ablalar diyecektin. Rasim olayı başka yerden sana dalacaktı. Ertem burada biliyor. Rasim'e dedim ki Rasim o konu öyle değil dedik falan filan. Ama yapacak bir şey yok. Millete malzemeyi verdin. Onun için yarın maçtan sonra bence çık da düzelt, bu konunun önünü keselim. Biz de diyelim ki ha bak hatasını anladı. Yakışmadı Ertem'ciğim. Yap istersen bir şey.
Sinan abi yaptım, anket yaptım.
Ne yaptın, anket mi yaptın?
Sinan abi şöyle bir şey yapmış olsaydı. Maç bitti. Galatasaraylı basketbolcuların yanına gidip bütün salon, çünkü müthiş bir maçtı. Muhteşem bir mücadele. Yani taraflı tarafsız herkes oturdu. Yani Herkes ayakta izledi yani müthiş bir heyecandı. Gitseydi Galatasaraylı basketbolcuları da bak bütün salona dönüp böyle alkışlatsaydı şu an Volkan Demirel
Abi onu yapmasın.
ya bir kere bana göre Türkiye'nin en önemli kalecisi, bir numaralı kalecisi hala Volkan Demirel. Yeteneğine ve gerçekten beyefendiliğine diyecek yok. Ama bu görüntüden sonra ben nasıl, biz nasıl savunabiliriz, ne diyebiliriz yani?
Abi şimdi bak. Şimdi Galatasaray'dan da, şimdi bak Galatasaray'dan da şimdi Volkan'a bir takım göndermeler, bir takım şeyler oluyor. Ama Ertem bunu o zaman kan davası gibi, anladın mı? Kan davası gibi olur. Bu durmaz. Şimdi bugün Volkan Demirel bu basketbol maçından sonra hiçbir türlü bu olayın görüntü dışında olmasa Türk Telekom'a gidildiği zaman Volkan'a bu şekilde küfürler olur mu?
Hı hı. Yani.
Yani şimdiki giyeceği, yani şimdiki göreceği tepkinin belki yüzde onunu görür. Yani çıkınca ıslıklanır falan filan. Arkadan yine bir takım şeyler gelir. Ama şimdi öyle olmaz Ertem.
Olmaz. Olmaz Sinan abi.
Şimdi çok büyük bir gerginlik. Onun için burada senden ricam, senden ricam Volkancığım, yarın Kayseri maçından sonra çık, bunu, bunu düzelt.
Ve gerekeni yap.
Koskocaman bir camia, Galatasaray taraftarının içinde senin akrabaların da var, senin ailenden de insanlar da var, senin tanıdıkların da var, eşin dostun da var. Gerek yok. Gerek yok. Sen bir futbolcusun, sen bir futbol adamısın, sen iyi bir kalecisin, iyi çocuksun, saygılı çocuksun. Ama bu görüntü sana yakışmadı kardeşim diyelim, geçelim.
Yakışmadı. Evet Sinan abi. Ee, Ertan Süzgün'ü bağlayalım. Ee, Adebayor bir buçuk yıllığına Beşiktaş'ta diye son dakika geçiyorlar.
Ertan, Ertan da biliyor konuyu.
Ee, sosyal medyada da.
Değil, Demba Ba geliyor. Adebayor da Tore'de
Ben kim dedim? Kim dedim bir buçuk yıllık?
Adebayor dedi.
Adebayor dedim değil mi? Doğru.
Adebayor da gelmek istiyor.
Adebayor'la ilgili.
Maliyeti var. Ama Beşiktaş yönetimi Demba Ba da karar kıldığını biliyorum.
Hı hı.
Ama Ertan tabii en net bilgileri Ertan verecek. Beşiktaş uzmanı olduğu için Ertan. Onun için ee, muhtemelen muhtemelen ee, Traore de var. O da var.
İddiası diyelim arkadaşlar.
O da var. Yalnız geçen sene şimdi bizim bir arkadaşım var.
Traore. Traore de mi var?
Bizim bir arkadaşımız var. Mesela geçen sene de Galatasaray'da Abdi İpekçi'de şöyle bir şey yapmış. Şu ismi yollayanın ismini saklayayım. Çok önemli bir futbol adamı.
Ertan
Şöyle bir şey yapmış Abdi İpekçi'de. Ay Galatasaray falan filan. Galatasaray Ertem.
kim yapmış?
Galatasaray Abdi İpekçi'de yine aynı bu tezahüratın şeyini yazılı falan diye.
Ya hayır, ona bakarsan Sneijder de Fener ağlama diye tezahürat yaptı.
Heh. Ertem.
Yani İsmail Köybaşı da Fenerbahçe'nin futbolcu soyunma odasında.
Kötüye kötüyle cevap vermemek lazım.
Heh.
Buna Volkan, bak ne diyorum sana, gerginliği arttırır bunlar. Gerginliği arttırır.
Aynen öyle.
Volkan'a Galatasaray Bunu görmedim. O zaman da Galatasaraylılar yanlış yapmışlar. Onlar ayıp etmişler derim.
Tabii canım, tabii.
O ayrı bir şey. Ben bunu görmedim. Basketbolda işi şimdi mesajdan geldi. Ama ben Volkan'ı sevdiğim için Volkan'ı bu görüntünün içinde görmek istemiyorum. Sevmiyorum. Bu görüntüleri ben sevmiyorum. Maalesef sevmiyorum. Yakışmamış diyorum.
Ee, Ertan Süzgün canlı yayında.
Ve Galatasaraylılardan çok ağır mesajlar geliyor.
Şu anda tweet de atıyorum.
Yani bu konu düzelmesi çok zor diyorlar. Yani özürle falan da değil diyorlar. Ama ne olursa olsun özürlü bak. Özür dilemek cesaretli adamların işidir. Özür cesaretli insanlar özür dilerler.
Aynen öyle.
Volkan yarın çıkar. Evet. Maksadı biraz aşmıştım der. Aşılmıştır maksat der. Bu konuyu kapatır.
Ee, sevgili seyirciler, Beşiktaş dünyaca ünlü golcü Adebayor'la ilgili olarak e, bir anlaşmaya vardığı iddiası var. Fotoğrafı da verelim bir yandan sevgili Serkan.
Ertem net sana söylüyorum.
Ekranı ikiye bölelim. Bir yandan fotoğrafları da verelim izleyicilerimizin.
Adebayor, Adebayor Beşiktaş'a gelmek istiyor. Hazır.
Hı hı.
Adebayor'un maliyeti olduğu için, Dembaba'nın maliyeti olmadığı için Beşiktaş yönetimi Demba Ba. Aynı şekilde Traore'de.
Hı hı.
Ama ikisini birden alır Beşiktaş bilmiyorum. Bunu bilemem. Hı hı. Ama Demba Ba birinci santrafor. E, Dembaba'yı ben iki hafta önce söylemiştim burada. Ersan Gül'ün de aynı şekilde söyledik. Hepsini söyledik. Dembaba'yı da söyledik.
Hı hı.
Hepsini söyledik.
E, Adebayor Beşiktaş'a faydalı olur mu diyeceğim ama öncelikli olarak e, sevgili Ertan Süzgün'ü dinleyelim. E,
Vol Volkan konusunu kapatalım bence.
tabii tabii kapandı.
Volkan kapat.
E, Adebayor Beşiktaş'a faydalı.
Ama Volkan'dan bir ricamız var. Volkan'ı dediğim gibi şey yap. Volkan da sen de çağırın hep. Yarın bu işi maçtan sonra düzelt Volkan'ı.
Ben şunu söylüyorum her zaman, bak baştan söyledim bir daha söylüyorum.
Volkan.
Ertan kusura bakma. E, Volkan Demirel Türk futboluna damga vurmuş çok önemli isimlerden birisi. Ben dışarıdan da tanıyorum. Beyefendiliği, adamlığı tartışılmaz. Ama bu tip heyecana yenik düşünmemesi lazım. Volkan gereğini yapar çıkar özür dediler. Bu konuda kapanır. Ee, Volkan gibi mihenk taşlarının bu tip el uzatmalara ihtiyacı var. Ee, Volkan gereğini yapar.
Şu an tabelada ikiyiz he.
Ee, gereğini yapar diyorum. Ee, ama bu olmamış, yakışmamış.
Ertem.
O ayrı mesele.
Yakış. Er.
Adebayor.
Yakışmamış, yakışmamış, yakışmamış. Volkan hata yaptın. Yanlış yaptın. Ayıp ettin. Temizle. Yarın temizle aslanım.
Evet. E, ikinci sırada şu anda Beyaz Futbol gündem etiketiyle.
Tabelada ikincisin Ertem. Oo ben de olmuşum ya.
Sinan Engin de tabelada şu anda. E, transferde son dakika iddia. Adebayor Beşiktaş'ta iddiası. E, sevgili Ertan Süzgün, e, sana pası vereceğim ama e, babası bir fil bakıcısı. E, hayvanat bahçesinde fil bakarken, bir fili yıkarken vefat etmiş. Ben Tottenham Real Madrid e, karşılaşmasını anlatırken, bir Tottenham Real Madrid maçını e, anlatırken Şampiyonlar Ligi'nde e, bu bilgiye ulaşmıştım Londra'da maçı anlatırken e, ve bundan dolayı bir de biliyorsun ailesine de çok bağlı, ailesi kendi öz kardeşi e, fidyeden yani Adebayor'u kaçırmakla tehdit ediyor ve diyor ki bana para vermezsen seni kaçırırım diyor kardeşi. Böyle garip bir hikayesi olan bir futbolcudan bahsediyoruz. Bir otobüs olayı var biliyorsun milli takımda. Sonrasında bir düşüş başlamıştı ama nedir? Adebayor Beşiktaş'ta mı sevgili Ertan?
İyi akşamlar Ertem Şener. Ee, tabii yabancı basın kaynaklı e, bizim basınımızda yer, yer aldı bu haber ama şunu söylemek istiyorum öncelikle. İlk tercih Demba Ba Ertem Şener. Demba Ba'yla
Fransızlar mı? Bu haberi ilk olarak Fransızlar mı girdi sevgili Ertan?
evet, Fransızlar girdi. Haber doğru bir haber. Bize gelen, benim aldığım istihbaratlar da e, Beşiktaş Yönetim Kurulu'nun Adebayor'la anlaştığı şeklinde. Ancak e, Adebayor'un olması için bazı engeller var. Şunu söyleyelim. Beşiktaş Demba Ba'dan sağlık raporu istemişti. Şu an Amerika'da e, bacaklarını güçlendirme çalışmaları yapıyor Demba Ba. Ve yarın akşam İstanbul'a inmesi bekleniyor Demba Ba'nın. Yarın İstanbul'a geldikten sonra da e, Demba Ba'nın e, Konyaspor maçında Vodafone Arena'da olmasını bekliyoruz. Ve sağlık kontrolleri sonrası biliyorsunuz Salı günü Beşiktaş Başkanı Fikret, Sayın Fikret, Fikret Orman e, toplu bir imza töreni gerçekleştirecek. E, bize gelen bilgi Demba Ba'nın da Salı günü bu törene katılacağı şeklinde.
Hı hı.
Adebayor'la da her konuda anlaştı Beşiktaş yönetimi. Ancak e, sizin de bildiğiniz gibi on dört yabancı kuralı var Ertem Şener.
Doğru.
E, Gökhan İnler Beşiktaş'ta Türk statüsünde oynuyor. Şu an Beşiktaş'ın on üç yabancısı var. Ama yarın Demba Ba'nın İstanbul'a gelmesini bekliyoruz ve Demba Ba e, buraya kadar gelmişken de bu işin bozulması çok zor. Beşiktaş Demba Ba'yla yabancı yabancı sayısını on dört yapacak. Ama şu var, Rodolfo ve Aras yabancı statüsünde oynuyor. Bu iki isim de şu an Şenol Güneş'in çok fazla e, ileriki dönemlerde uzun vadede
Ertan, Ertan bir son dakika gelişmesi var. Abubakar'ın penaltısıyla penaltı atışlarına gitmişti. Senegal Kamerun'u eledi. Afrika Uluslar Kupası'nda yarı finale yükseldi. Abubakar kalıyor. Senegal devam ediyor. Sow, Musa Sow İstanbul'a dönüyor. Ters söyledim, özür dilerim.
evet.
Özür dilerim. Ee, Abubakar, Abubakar, Abubakar kalıyor. Ee, Sow dönüyor değil mi arkadaşlar? Yanlış söylemedim.
Evet, sol geri dönüyor. Senegal elendi.
Evet, Sow dönüyor. Sow dönüyor. Abubakar kalıyor, Sow dönüyor. Arkadaşlar e, Sow dönüyor, Abubakar kaldı. E, devam yani Beşiktaş'ın bir hayli ihtiyacı var. Yani bir en azından bir iki hafta daha ihtiyacı var. Sen diyorsun ki e, Beşiktaş Demba Ba'yı yarın akşam İstanbul'a getiriyor. Çok büyük bir ihtimalle Konya maçında Türk Telekom, Türk Telekom diyorum, Vodafone Arena'da olacak.
Vodafone Arena'da olacak ama Vodafone Arena'da izlemeye gelecek.
İzlemeye gelecek. E, pazartesi günü e, yarın gelecek. Pazartesi günü de biz buradan bir sağlık kontrollerinden geçmesini bekliyoruz. Ama e, Amerika'daki sağlık kontrollerinde hiçbir sıkıntı yokmuş Demba Ba'nın. E, komple e, kulübe sağlık kontrolleri gönderilmiş. Hiçbir e, sakıncalı bir duruma rastlanmamış Ertem Şener. E, burada da pazartesi günü sağlık kontrolünden geçip salı günü toplu imza töreninde Demba Ba'yı göreceğiz gibi duruyor. E, adam da Demba Ba da geldikten sonra bu işin bozulması zor. Ancak Rodolfo veya e, Aras'ta bir ayrılma durumu gerçekleşirse Adebayor sürprizi o anda gerçekleş, gerçekleşebilir. E, bir başka isim de var Ertem Şener.
Bir dakika şimdi sevgili Ertan, hem Aboubakar hem Demba Ba hem Adebayor üçü birden olabilir mi?
Monaco'nun
Böyle bir şey var mı?
şu an top Fikret Orman'ın, Sayın Başkan'ın ya ağzından çıkacak kelimelerden e, kelimelere bağlı Ertem Şener.
Fikret Başkan, Fikret Başkan yurt dışında, ben yayın öncesinde kendisine mesajlaştım. Ee, Sayın Başkan'la bir telefon trafiğim oldu Sayın Fikret Orman'la. Ee, yayın öncesinde e, kendisi yurt dışında olduğunu söyledi.
Abi zaten Ertem yani bütün karar, bütün kararları veren kişi Fikret Orman.
Evet.
Yani Fikret Orman son kararı veren Fikret Orman.
Hı hı.
Yani transfer, tamam transfer şeyi var, e, komitesi var.
Doğru. İki dudağın arasında.
İşte Umut Güner bakıyorlar, ediyorlar ama dediğin gibi burada e, son kararı verecek olan Fikret Orman. Muhtemelen dediği gibi Ertan'ın, Ertan tam bilgiler almış. Ben dediğim gibi yani e, bazı şeyleri net bilgileri birebir alıyorum. Yani Umut'la konuşuyorum, bana anlatıyor ama bunları tabii söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Ama
Traore ismi de var Ertem Şener.
bak Traore.
Evet, Sinan abi de biraz önce söyledi Traore.
Traore de var. O da gelmek istiyor.
Evet. Traore de gelmek istiyor.
Abi hepsi Beşiktaş'a gelmek istiyor Ertem.
Monaco, Monaco'da oyuncu.
Herkes Beşiktaş'ta oynamak istiyor ya.
Evet, evet Sinan abi.
Değil mi? Maalesef herkes yani maalesef çok üzülerek söylüyorum ama maalesef Quaresma, Quaresma gitmek istiyor dediler ama herkes de Beşiktaş'ta oynamak istiyor enteresan bir şekilde yani.
Monaco'da şu an.
He? Ne diyorsun?
Ama Traore'nin maliyeti olduğu için biraz ya kendisi gelmeyi kabul etti.
Evet.
Kendisi istiyor aslında Beşiktaş'ta futbol oynamayı. Şu anda C S K A Moskova'da oynuyor ama onun olma ihtimali zor gibi duruyor.
Ertem, Ertan şu,
Yani biraz daha maliyetli.
Ertem şunu diyebiliriz. Demba Ba'da maliyet olmadığı için Demba Ba birinci sırada.
Evet.
Demba Ba birinci
Birinci
Bir.
sırada.
sırada. Ama Sinan abi,
Peki sevgili seyircilerimize
He.
Adebayor'la da
soralım. Demba Ba mı yoksa Adebayor mu?
Beşiktaş taraftarına sorun bakalım.
Demba Ba mı Adebayor mu?
Ertem Şener şunu da söyleyeyim. E, Demba Ba'da e, bir sakatlıkla ilgili sıkıntı olursa aslında Beşiktaş yönetimi B plan olarak Adebayor'u e, yani Adebayor'u tercih etmişti. Ancak sakatlıkla ilgili bir sorun olmadığı için şu an e, hem Demba Ba hem Adebayor olumlu durumda ama ilk tercih
Aboubakar gol mü attı? Aboubakar gol mü attı?
Penaltı, penaltı, penaltı atışlarında. Penaltı, so, son penaltıyı attı.
Verebiliyoruz mu? Verebiliyoruz mu?
Son penaltı, son penaltıda arkadaşlarımız bulmaya çalışacak Sinan abi. Ya, e, T V bu yayınladığı için veremiyoruz. Maç bitmiş.
Veremiyoruz mu?
E, Demba Ba mı Adebayor mu? Ertan sana sorayım, hangisi?
Gönülden bağlılığı olduğu için her şeye rağmen Demba Ba Ertem Şener.
Biraz resim ver be şey.
Ee, ben Arsenal Arsenal maçlarını anlatırken Emirates Stadı'nda Arsenal taraftarı Londra'da e, Adebayor, Adebayor give him the ball, he will score.
Resim ver.
E, onların meşhur bir tezahüratı var. Topu Adebayor'a verin, o da skora çevirsin şeklinde e, bir tezahüratları vardı. Gerçekten de o zamanlar çok önemliydi ama Tottenham sonrasında o düşüşü, ben de Demba Ba diyorum. Yani şu anda Adebayor e, çok fazla Beşiktaş'a katkı sağlamaz. Beşiktaş yönetiminin inceleyip sık dokuması lazım. Beşiktaş taraftarına soruyoruz. E, Twitter'dan soruyoruz.
Demba Ba mı, Aboubakar mı?
Demba Ba mı, Adebayor mu? Evet. Ertan, eklemek istediğin başka?
Abi şimdi Ertan bitirdi mi?
Ertan,
Fotoğraf verelim Serko be.
Ertem Şener kısaca ilk tercih Demba Ba olacak ama e, B planı doğrultusunda Adebayor'la da iletişime geçilmişti. Demba Ba'da bir sıkıntı olursa diye.
fotoğraf verelim.
E, Adebayor da hazırda tutuluyordu. Eğer Rodolfo veya Aras'tan birisi boşalabilirse, Fikret Orman'ın da isteği olursa Adebayor da gelebilir. Ancak dediğim gibi ilk tercih Demba Ba olacak. E, Adebayor konusu Fikret Orman'ın isteğine bağlı bir konu. Ama oyuncu hazırlıkta bekliyor Beşiktaş'ı, onu da söyleyelim.
Peki önümüzdeki hafta mesela diyelim ki Demba Ba geldi. Fenerbahçe'de Türkiye Kupası maçı var. Ee, Aboubakar yok. Sow geliyor. Aboubakar yok. Ee, geldiği anda Demba Ba oynar mı Fenerbahçe derbisinde? Türkiye Kupası maçında.
Hayır Ertem Şener, e, bir ay daha bir tedavi süreci var. Zaten e, Demba Ba geldikten sonra salı günü imza atmasını bekliyoruz. Daha sonra Amerika'ya uçacak Demba Ba. Tekrar
O, o, o zaman bu transfer niye
Bir
kontrollerini orada.
yapılıyor ki?
ay, bir buçuk ay yok tabii.
O zaman bu transfer niye yapılıyor?
Yani Mart'ın ortasında yetişmesi bekleniyor.
Al Adebayor'u o zaman. Yani ben nasıl?
Mart'ın ortasına, ortasında yetişmesi bekleniyor Demba Ba'nın.
Yani
Bir, bir buçuk ay yok.
o bilmiyorum ama Sinan abi siz daha iyi bilirsiniz. Yani
Aboubakar'la Aboubakar'la çözerler işi ya.
ama Aboubakar Türkiye Kupası maçında yok. Cenk'e muska taksınlar bence ki bir dua falan versinler de sakatlanmasın.
Ya Ertem,
Ee, Ertan, teşekkür ediyorum.
insanlar çok enteresan.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz.
İnsanlar çok enteresanlar. Ya Volkan'la ilgili ne söylememizi bekliyordunuz arkadaşlar? Yani Volkan, Galatasaray, yani Galatasaraylı olsa bu şekilde olsa falan. Biz ne günlük ne yaşandıysa bir Fener Galatasaray'la Fenerbahçe aynı küfürlü tezahürat içinde olsa ona da aynı şekilde yanlış yaptığını ayıp ettin deriz. Yakışmadı. Çünkü niye? Ben futbolcuları seven bir insan olarak bu futbolcular her zaman ağır eleştiriler yapıldığı zaman hep karşısında durmuşumdur. Korumuşumdur her zaman futbolcuları. Ama şimdi mesela bunun korunacak bir tarafı yok mesela yani şu, şu an. Ne diyeceğim ben yani ya ya bir cahillik mi yaptı? Hayır abi. Bir cahillik falan değil. Ayıp etti diyeceksin. Yani bunun için yapmayın arkadaşlar. Böyle fanatik davranmayın. Yani bakın ülke belirli bir süreçten geçiyoruz. Birlik beraberlik olmamız gerekiyor diyoruz. İlle birlik beraberlik bir yerlerde bombalar patladığı zaman birlik beraberlik olacağız yani. Haydi birileri öldü Allah korusun. Gidiyoruz yine toplanıyoruz. Vatan bölünmez falan değil abi. Hep olalım. Hep olalım. Yani birisi bunu yanlış yaptığı zaman kendi camiası da yanlış yaptı desin. Kendi yönetici. Ben Beşiktaş'ta menajer olayım. Benim bir futbolcum bunu yapsın. Ertesi gün özür dilettiririm.
Ertesi gün özür dilettiririm. Bir büyük camiaya bunu diyemez. O büyük camia da buna söylüyorsa, o büyük camiada aynı şekilde yaptırmadıysa da onlar da ayıp etmiştir derim. Ama önemli olan ben kendime bakarım. Kendi futbolcum bunu yapmışsa ertesi gün çık derim ekranlardan, özür dilerim camialardan. Camialara edemezsin. Şahıslar gelir geçer. Tamam?
Ne?
Bu kadar.
Sevgili seyirciler, <laughs> Rüyhan Duralı bu arada. Sevgili Rüyhan kardeşim. Birisi bir tweet atmış, onu göndermiş. Adebayor için en güzel yorumu az evvel televizyonda yaptılar. Beşiktaş'tan sonraki durağı Survivor olur diye <laughs> yazmışlar.
Hadi, hadi hayır.
Heh, Oğuzhan Yıldız işte Cristiano Ronaldo'nun Türkiye'deki fitness hocası Madrid'e gidiyor. Bursa'da Oğuzhan Yıldız'a buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Kardeşim tebrik ediyorum. E, tarih yazıyor kendisi. Bursa'nın en önemli fitness hocalarından birisi. Tebrik ediyorum. Cristiano Ronaldo ile çalışmaya gidiyor. Tebrikler gerçekten. Vallahi tebrik ederim Oğuz. Oğuzhan'ı kutluyorum. Yakında da evleniyormuş kardeşim. Ayrıca tebrik ediyorum. Evet, Oğuzhan Yıldız'ı sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz.
Abu Bakar'ı T T yaptınız be. Abu Bakar.
Ee, Oğuzhan'a buradan Bursa'ya selamlar. Ronaldo'ya selam söyle. Bir canlı yayına getir de Oğuzhan. Bak o kadar kıyak yapıyoruz. Cristiano Ronaldo ile bekleriz seni inşallah. Sevgili seyirciler, bir reklama gideceğiz. Reklamdan sonra e, Gökhan Töre'nin açıklamaları var. Sadece Beyaz Futbol'a Sercan Dikme'ye yaptığı açıklamalar. Aziz Başkan'ın açıklamalarına gireceğiz. Tabii ki Devrim Zengi Fenerbahçe ile ilgili on numara transferiyle ilgili açıklamalar yapacak. E, telefonumuza bağlanacak ama önce ne yapıyoruz? Çok kısa bir reklama gidiyoruz. Çok kısa. Reklamdan sonra fotoğraflarınız ve tweetlerinizi bekliyoruz. Beyaz Futbol gündem etiketiyle bekliyorum. Ee, kısacık bir reklam. Hiçbir yere gitmeyin.
Kaç dakika?
üç.